Merhabalar arkadaşlar. Ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar yirmi dört Ağustos haftası burç yorumlarıyla, burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri bekleyen enerjiler nelermiş. Evet. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bu hafta arkadaşlar sizleri bekleyen enerjilerin en başında bir para sıkıntısı var. Yoğun bir şekilde e, maddiyatla uğraşacağınız, maddiyatla ilgili mücadele vereceğiniz, para sıkıntısını e, gerçekten iliklerinize kadar hissettiğiniz bir dönem içerisindesiniz ve bu hafta bu zorluğu atlatmakla meşgul olacaksınız. Atlatmaya daha doğrusu gayret göstereceksiniz. Hani şu anda sizin ihtiyacınız olan şey bu hafta ne aşk ne sevgi, yani bu tür şeylerle uğraşacak gibi bir zamanda değilim. Çünkü elimde olan bazı değerler var, elimde olan bazı imkanlar var ve ben bunları kaybetmek istemiyorum. Ben bunları e, yok etmek istemiyorum çabasını göstereceksiniz. Bu hafta arkadaşlar size tavsiye olarak kartlarınıza baktığımda e, tartışmalardan kaçmanızı isteyeceğim sizden. Çünkü e, bu zorluk içerisinde, bu mücadele içerisinde gerçekten gözünüzün hiçbir şey görmediği bir hafta olacak arkadaşlar ve tartışmaya eğilimli olacaksınız. Böyle bilinçaltı olarak, enerji olarak gergin olduğunuzdan dolayı bir şeyleri başarmak adına e, hem güçlü hem e, biraz hırçın olacaksınız bu hafta. O yüzden e, daha sakin, ne kadar olsa da e, daha sakin olmaya çalışmanızı istiyorum sizden sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Çünkü biliyorsunuz sonraki pişmanlıkları yaşamamak için öfkeye biraz da olsa hakim olmak gerekiyor. Ve tabii ki aklınızla duygularınız arasında da zaman zaman çatışacaksınız hafta sonuna doğru. E, çünkü maddiyatla ilgilenirken aklınızdaki kişiye ya da hayatınızdaki kişiyi biraz boşladığınızı da düşüneceksiniz. Ve ben ne yapmalıyım, nereden yol almalı, almalıyım gibi e, bir gel git içerisinde de hafta sonunu e, yirmi dört Ağustos haftasının sonunu da bu şekilde geçireceksiniz olarak görünüyor. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman arkadaşlar tabii ki sizin e, ilgi eksikliğinize tahammülü olmayan bir insan olarak görüyorum ve e, sizin ilgi eksikliğinizden dolayı o da kendisini bir tık geri çekecek olarak görünüyor ve bu geri çekmenin sonucunda sevgili arkadaşlar e, biraz küsecek. Hani biraz küskünlük, biraz soğuk enerji, hani böyle bir tık da olsa, keza biz bu ilişki için birçok savaş verdik ama e, ve ben bu savaşın içinde kendimi yalnız hissediyorum dediği bir hafta olacak onun da. Ama yine de durup sizi beklemeyi düşünecek. E, Boğa burcu arkadaşlarım da evli olanlar.
Ee, hani sevgili ya da nişanlı ya da yalnız yaşayanlar değil de evli olanların e, yaşayacağı bir de mutluluk var burada. Ee, özellikle aklınızdaki kişi tarafına baktığım zaman aileyle ilgili, aileyi toparlamayla ilgili e, evli olanlar için söylüyorum arkadaşlar bu cümleyi. E, bir mutluluk da söz konusu olacak olarak görünüyor. Peki enerjilere bir göz atmak istiyorum. Arkadaşlar siz bir e, uzaklaşma planlayabilirsiniz bu hafta. Belki bir yolculuk, belki biraz kendinizi dinleme, biraz kafanızı dinleme, buna ihtiyacım var diyeceksiniz. E, buna ihtiyacım var ve buna ihtiyacım olduğu için benim biraz baharı kendime yaşatmam lazım, biraz şifalanmam lazım diyeceksiniz. Evet, hafta başını çok stresli geçireceksiniz ama hafta sonuna doğru belki bir yolculuk yapmak, belki olduğunuz yerden uzaklaşmak size çok iyi gelecek olarak görünüyor. Ve aklınızdaki kişiye baktığım zaman bir yandan sizin için çok dua ediyor arkadaşlar. Maddiyatınızın güçlenmesi adına hatta size destek vermek isteyecek. Aklınızdaki ya da hayatınızdaki kişi size bir destek sunmak isteyecek. İçinde bulunduğunuz şu zorluktan çıkmanız adına destek sunacak olarak görünüyor ve bu teklifi de değerlendirirseniz bu sizin için de rahatlamak adına daha bir kolaylık olacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size nasıl tavsiyelerde bulunacak? Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız diyor ki biraz önüne bak. Aslında zannettiğin kadar da olumsuz değil hayat senin için. Evet kalbin kırık, evet kalbin kırılıyor. Hani bu sadece aşk babında değil, hayat benim için çok zorlaşıyor dediğim bir haftadasın. Ama e, bunu çabuk bir şekilde toplaman gerekiyor ki senin hayatında sana destek veren bir insan var. Bir kadın var diyor. Aslında çoğunlukta da destek verecek olan kişiyi bir kadın olarak gösteriyor arkadaşlar. E, tabii ki olması şart mı? Kolektif açılım olduğu için şart değil ama enerji olarak bunu veriyor. E, ve bundan yararlan diyor arkadaşlar. E, bundan yararlanmayı başarırsanız kalbinizin o sizi sıkmasından çıkabilirsiniz. En azından önünüzü bir tık da olsa daha rahat görebilirsiniz diyor kartlarınız arkadaşlar. Ve siz nihayete ulaşacaksınız. En azından bu haftanın bitimine doğru hedefini koyduğunuz, hedeflediğiniz bazı durumları güzellikle sonlandıracaksınız olarak da görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım sizin için maddiyatla ilgili çok zor geçecek olarak görünen bu haftada iş, meslek, kariyer kartlarımız sizler için neler söyleyecek?
Evet, e, iş kartlarımız diyor ki arkadaşlar bir yıkıntı yaşamışsınız. İşten ayrılmış olabilirsiniz. Bir iş yapmışsınızdır. E, bunun karşılığını, bunun ücretini almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ya da bir proje sunmuşsunuzdur ama bu projeyi ispatlayamıyor olabilirsiniz. Yalnız ne olursa olsun diyor kartlarınız size, kendine vereceğin değeri azaltma. Kendine olan özgüvenini yitirme. Evet, burada bir yıkıntı var, burada bir bozgunluk var. Ama ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hani ben ne yapmalıyım kısmında da size destek vermek isteyen bir kadın var ve o kadının desteğini al dedi ya kartlarınız size. Bakın bu iş meslek kariyer kartında da verdi. Ee, bir bayandan bir destek alacaksınız. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Hani bu sadece bir hayatınızdaki, aklınızdaki kişi değil arkadaşlar. Anne olabilir, abla olabilir, iş arkadaşı olur, patron olur ama bir bayan olarak, yoğunluk olarak bunu veriyor arkadaşlar. Bir bayandan alacağınız bir destekle bu haftanın bu yıkıntısından, bu haftanın bu bozgunluğundan daha rahat bir nefesle, daha kolay bir şekilde bu yükün altından kalkabilirsin. O desteği kabul et diyor kartlarınız size. Ya da o desteği isteme imkanınız olan birisi varsa isteyin sevgili değerli arkadaşlarım. Bakalım melek mesajlarımıza. Evet. Ve tabii ki aşk kartımız. Evet. Sevgili arkadaşlar, melek mesajımız diyor ki, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Her ne kadar siz kendinizi şanssız hissetseniz de melek mesajınız diyor ki şans senden yana. Ve arkadaşlar, eylem altılısı diyor ki senin için ne muhteşem bir deneyim. Projen çabalarına ödül, terfi ve başka takdirler toplayan tam bir başarı örneğidir. İyi iş çıkardın. Şayet yardımı dokunabilecek bir kişi sana destek sunuyorsa bil ki bu kişiyi sana kaynak yönlendirdi ve ona evet de. Arkadaşlar bakın melek mesajınız nasıl bu zorluğunuzu tanımladı. Hani ne yapmalıyım kısmında da bir kaynak verdi. Eee... İş meslek kariyer kartınızda da destek alacağınız bir kaynak verdi ve melek mesajınız da size aynı kaynağı mesajını verdi. Demek ki arkadaşlar siz bu hafta birinden muhakkak ki ya size farkındalık yaratmak adına ya size destek vermek adına bir kişiden bir destek alacaksınız ve bu açılım da olabilir sevgili boğa burçları. Keza istediğiniz takdirde <clears throat> ben her zaman sizlerleyim biliyorsunuz.
Ve aşk kartınız diyor ki kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Evet, aşktan da mesajımızı aldığımıza göre sevgili değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.